Merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar ayakkabı kutusundan yaptım. Size evimi göstereceğim. Bu evi ben yaptım. Burada arkadaşlar bacası var. Burası mavi. Burada pencereleri var. Buraya böyle perdeler astım. Buralarda yeşil. Buraya böyle eşyaları çok koyamadım. İlerleyen zamanlarda koyacağım. Böyle. Burası arkadaşlar balkon. Böyle önde bir balkon. Böyle. Çevirelim. Burada yine pencerelerimiz var. Yine perdeler arasında. Arkasını boyamadım. Orası beyaz. Burada da eşyalarım var. Ben evimizin böyle halının üstündeyim. Şimdi sizlere burayı göstereyim. Burada çantamız var. Ponileri koydum. Burada da bebeğim var. Böyle. Böyle. Burada ponilerim var. İki tane. İki tane daha pony var. Onlar da mavi ve pembeler. Buraya yemek masası var. Böyle legolardan. Burada Lego var. Sonra burada merdiven var. Merdivenden çıkıyorsunuz, çıkıyorsunuz. Buradan çıkıyorsunuz. Sonra bir çocuk odasına geliyorsunuz. Burada da ponimiz yatsın. Böyle uyusun. Burada da yatağını yine arkadaşlar. Yatağını yine böyle legolardan yaptım. Buraya da eşyalarını koyabilir. Altına böyle çok güzel. Balkonda pembe bu demirlikler arkadaşlar. Böyle azıcık balkon önde. Böyle bir ev. Bence bu bacası çok güzel oldu. Biliyorsunuz ki her evde baca olur. Böyle arkadaşlar bacası var. Şöyle gördüğünüz gibi. Böyle bir ev çok şirin. Hadi azıcık oynayalım. Gidip kardeşimi uyandıracağım. Gidiyorum. Ben çıkıyorum şimdi. Ay. Evet, geldim. Evet, geldim. Hadi kardeşim kalk artık. Uf.
Ay, hava da çok güzel. Ay, uyanıyorum. Hadi ben iniyorum aşağı. Geldim. Eteğim takıldı. Hop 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 hop. Hop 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 hop. Ben geldim. Ben geliyorum. Da. Geldim. Ben de buraya oturayım. Şurada. Hadi yemeğimizi yiyelim. Arkadaşlar videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.